Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizdeki ağırlıktan kurtulmak için yapılacak olan işlemi anlatacağım. Hani üzerinizde böyle karabasan gibi bir ağırlık olur. Bu sizi tamamen etkisiz bırakır. Bunu düzeltmek ve olumlu hale getirmek için kendinizi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana WhatsApp değil, Instagram üzerinden Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın ve sizlere yapılması gereken işlemleri orada anlatırım. Hatta yıldızname bakımı yapıyorum ücretsiz olarak. Bana orada yazan herkese, hocam bana da ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilir misiniz, yapabilir misiniz diye sorarsanız orada size yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve elimden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Eğer ki evli olup da eşinizle aranızda ayırma büyüsü olduğunu düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı uygulayabilirsiniz. Burada yapmanız gereken bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizinkini de yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yerde toprağa gömeceksiniz. 20-25 gün içinde aranızdaki sorun, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız gerekmektedir. Çünkü üzerinizde büyü, muska ne varsa ona göre size yol göstermem gerekir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın arkadaşlar. Bekliyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum.